Alemlere rahmet olan Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, o nasıl alemlere rahmet olduysa, Rahman ve Rahim isminde nasıl onda tecelli ettiysen, bize de Rahman ve Rahim ismiyle tecelli edip bizi rahmet kıl ya Rabbi. İnsanlığa rahmet kıl ya Rabbi. Bizi kendisine rahmet edenlerden, merhamet edenlerden eyle. Çevresine, etrafına, alemlere rahmet olanlardan eyle ya Rabbi. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı nasıl azim bir ahlak üzere kıldıysan, hangi isimleriyle tecelli edip onu azim bir ahlak üzere kıldıysan, bizi de azim bir ahlak üzere eyle ya Rabbi. O isimlerinle bize tecelli edip bizi de azim bir ahlak üzere eyle ya Rabbi. Resulüne Rauf ve Rahim dedin ya Rabbi. Rauf ve Rahim isminle bize tecelli edip bizi Rauf ve Rahim eyle ya Rabbi. Birbirimize karşı hilm sahibi, Rauf ve Rahim eyle ya Rabbi. Nasıl ki Resulullah Efendimiz'e sen sirat-i müstakim üzeresin, dost doğru yol üzeresin buyurdun. Bizi de sirat-i müstakimde eyle ya Rabbi. Sirat-i müstakimde daim eyle ya Rabbi. Hadi olan sensin ya Rabbi. Rahman olan sensin ya Rabbi. Rahim olan sensin ya Rabbi. Hay ve kayyum olan sensin ya Rabbi. Zülcelali vel ikram olan sensin ya Rabbi. Mülkün sahibi sensin ya Rabbi. Bizim sahibimiz sensin ya Rabbi. Nefsimizden, nefsimizin arzuları, isteklerinden, dünyadan, varlıktan, her şeyden, yarattığın her şeyden sana sığınıyoruz ya Rabbi. Bizi hifz-i muhafaza eyle ya Rabbi. Bizi dünyada mahcup eyleme ya Rabbi. Ahirette mahcup eyleme ya Rabbi. Bizi huzurunda mahcup eyleme ya Rabbi. Sen hafizsin ya Rabbi. Velilerine, sevdiklerine nasıl muamelede bulunduysan bize de öyle muamele eyle ya Rabbi. Resulüne nasıl aşkı, muhabbeti verdiysen, aşk makamına çıkardıysan, bize de aşktan kanat ver ya Rabbi. Sana gelmek için, aşk makamına gelebilmek için, o kanatlarla uçabilmek için bize aşk ver ya Rabbi. Muhabbet ver ya Rabbi. Sen Erhamer Rahiminsin.